Hepinize selam Miyalarım, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Miyalarım başlıktan da gördüğünüz gibi bugün kulağımı deldiriyorum. Evet. Normalde Miyalarım benim kulağım delik ama ikinci deliğimi atmak istiyorum. Aslında vardı ama kapandı ikinci deliğim. Yani korkmuyorum da değil. Evet korkuyorum. Bir tık ama korkuyorum yani. Çocuk gibi o kadar da kaçacak, ağlayacak değilim yani. İçeri geçelim o zaman biz hiç uzatmadan. Hoş geldiniz Mia Hanım. Hoş bulduk. Bu arada ben randevulu geldim. Bir şey içer miydiniz? Kahve alayım tabii. İçeri geçelim tabii. Şöyle. Önce küpelerinizi seçelim isterseniz. Ya ben küpe takmasam yani bir şey oluyor mu? Çünkü ilk deldirdiğim gibi küpe takmak istemiyorum. Olmuyor ama isterseniz biz bir küpe bakalım. Olur, ne olur ne olmaz biz bir bakalım. Şöyle bir noktalı küpelerimiz var toplu. Bir de şöyle kiraz ve çilekli var. Ama biz genellikle ilk deldirilen zamanlarda topları tercih ediyoruz. Yani ben de genellikle top taktım. İlk deldirdiğim zamanlarda top takmıştım. Zaten genellikle herkes top takıyor. Siz şöyle oturun. Önce isterseniz bir her şey çok hızlı ilerliyor. Bir tık öyle olabilir. Zaten eğer ağrı olursa size ağrı kesici ve kulak damlası vereceğiz. Kamerayı şöyle koyayım Miyalarım. Heyecanlıyım. Önce şöyle bir şu tarafı da delik açalım. Bu arada ücreti ne kadar? Bir tanesi 80, yani iki kulak 80 TL olacak. 80-80. Bu arada Miyalarım burası piercing, kaş deldiriyor, her şeyi yapıyor. Evet. Şimdi şurayı şöyle bir yapalım. Şurayı da. Acaba bir tanesini iğneyle bir tanesini de tabancayla yapsak olur mu? Olur. Ben maskemi takayım. Önce bir kremini sürelim oranın. Siz isterseniz şöyle aynayı tutun elinizde. Tamam. Şimdi böyle bir uyuşturalım. Tövbe tövbe. Tamam. Şimdi ise <clears throat> iğneyle deliyoruz. Hazır mısınız? Hayır, hiç değilim. Kaçacağım.
Bir tık korkuyorum bu arada Mia'larım ben ya. Korkuyorum. Gerçekten korkuyorum. Hiç korkmanıza gerek yok. Zaten gelen müşterilerim hep elimin yumuşak olduğunu söylüyor. Ben korkuyorum. Çok korkuyorum. Ya biliyorum acımayacağını ama yani içimde de bir korku var gerçekten. Yani zaten deldirirken içinizde herkesin bir korku olur. Ben deliyorum hazırsanız. Delin o zaman. Çok korkuyorum, kaçacağım. Şöyle. Saat ay deldiniz mi? Evet, şu an deldim. Yani şöyle peçete alın isterseniz siz. Şöyle bir peçete. İlk vurduğunuzda acıdı yani. Hafif bir ağrı, acı hissettim. Sızlayabilir, ağrılar olabilir bir iki gün. Öbürünü de tabancayla yapalım o zaman. Tabii. Acıdı. Hazır mısınız? Değilim. Acımıyor ya o kadar da çok. O zaman yapıyorum. Hafif bir acıma oldu. Kulağımı şöyle bir sileyim ben. Şu an bayağı bir sızlamaya başladı ki kulağımda. Özellikle ilk yaptığınız şu an çok sızlıyor. Ben oraya bir sprey sıkayım isterseniz. Şöyle. Evet, dediğim gibi birazcık fazla sızlayabilir. Ama içinizde bir korku olmasın. Evet, bir tık gerçekten içimde korku vardı ama yok. Sadece şu an kulaklarımı hissetmiyorum gibi bir şey. Ben şöyle size damlanızı vereyim. Damla ve şu ağrı kesiciden kullansanız yeter. Şöyle poşete koyalım isterseniz. Kulaklarım akıyor arada bir. Evet, akıyabilir. Ben şöyle içinde çıkanları alayım. Ağrı olunca eğer böyle kendinizi kötü hissederseniz, ilaçlar bir etki etmezse arayabilirsiniz. Zaten yazışmıştık sizinle. Tamam. Birazcık fazla acıyor bu arada şu an Mia'larım. Çok korkuyorum.
Ha, bu arada Mia'larım, şu an buradayken söylemek istedim. Ben böyle dizi çekmek istiyorum film tarzında. Sizce ne biçimde olsun, yani hangi konuyla alakalı? Filmin ismini sizden yorumlarda bekliyorum. Bir tık acıyor hala kulağım. Ben şu an hafif bir damlayı sıkabilir miyim? Tabii. Bu arada günde 3-4 defa damlayı kullansanız, ilacı da 2 kere tok karnına kullansanız yeterli. Tamam. Şöyle bir aynadan kendime bakayım. Bu arada ben küpe de takmaya karar verdim gibi. Ya sizce Mia'larım takayım ama şu an çok sızlıyor. Bir de o ağırlığı hissetmek hiç istemiyorum. Ya sızlıyorsa takmanızı pek tavsiye etmem aslında. Ama yani size kalmış bir şey. Genellikle böyle bazı kişilere yaptığımda o kadar çok ağrı hissetmediklerini düşünerek taktılar. Sizin gibi olanlar da var. Üstüne küpe takıp da kanayanlar oldu bazen. Ya şu an korktum. Bu arada taksam ben siyahı veya pembe takardım. Üstümle uyusun. Veya kahverengi de olabilir. Şu an sızlıyorlar bu arada. Kahvemi içeyim. Sızlayabilir. O zaman şu an işlemimiz bitmiştir o zaman. Şöyle kameramı. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet Mia'larım, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Videomuz kısa oldu. Çünkü yani ne kadar uzatabilirdim bilmiyorum. Zaten ilerleyen videolar daha uzun olabilir. Zaten ikinci video nasıl bir şey de yapacağımı pek bilmiyorum. Sizleri yoruma bekliyorum Mia'larım. Görüşürüz. Bye. Bu arada istediğiniz video içeriklerini yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşürüz.